Merhaba arkadaşlar. Bugün ayı avlayacağız. Efsanevi ayıyı avlayacağız. Hemen size göstereyim nerede olduğunu. <clears throat> Direkt resmi var zaten. Tam buralarda olması lazım ama şuralarda da olabiliyor bazen. O yüzden ben direkt resmin üstünü işaretledim. Bakın ha, bu resimler nereden çıkıyor diyorsanız tekrar söyleyeyim. B'ye basıyorsunuz, yani çantaya geliyorsunuz. Burada iş, belgeler kısmı var. Burada bu değil. Bu hazine haritaları. Bu haritalar normal. Buna tıklıyoruz. Efsanevi hayvan haritaları. Hemen açıyoruz. Bu şekilde baktığımız zaman ya da oku dediğimiz zaman şöyle göstermesi lazım. Bazen yanlarından geçerken de gösterebiliyor. Neyse, konumuz o değil. Direkt ayının olduğu yere doğru gitmeye başlıyoruz ufak ufak. Zaten bir bölümde de Hosea ile miydi? Galiba onunla bu ayı işini avlıyorduk. Ayıyı avlamaya çalışıyorduk. Tabi beceremiyorduk, o ayrı konu. Kimler, birileri bir şeyler yapıyor. Ama biz uzak duralım. Bizim işimiz ayı avlamak şu an. Ayı avlamak için bu arada silah olarak bir tane şöyle yarı otomatik, bir de dürbününü alsak bize yeterli olacak diye düşünüyorum. Ve ayının in tarafına doğru gelmiş bulunmaktayız. Hemen at sıkıntı çıkarmasın diye. Hemen zaten efsane hayvan izi diye bir şey geldi. Sağa sola bir bakalım. Ufak ufak yürüyelim şöyle. Bu taraflarda. Ne taraflarda olduğunu da bilmiyorum ama hemen şöyle bir bakalım. Nereye bakalım. Ne tarafta acaba? Efsanevi hayvan izi. Hiç gözükmüyor ama acaba ne tarafta? Sarı bir işaret olması lazım arkadaşlar. Sarı işareti arıyorum şu anda. Bulmaya çalışıyorum. Buldum. Tam olarak orada. Gördüğünüz gibi. Ayı biraz saldırgan. Hemen şu işaretimize doğru gidiyoruz. İnceliyoruz. Kırık çubukları. Demek ki ayı buradan geçmiş diyoruz. Sonra bu kırık çubukların gösterdiği yola doğru devam ediyoruz. Koşturuyoruz. Bu ilk ikisinde rahat davranın. Ayı direkt saldırmaz. O yüzden bir dakika arkadaşlar. Biraz rahat davranmamız lazım.
Dışkı. Dışkı bulduk. Onu da inceliyoruz. İkinciyi de inceledik. Şimdi üçüncüyü inceleyeceğiz. Ama bu üçüncüden sonra ayı gözükebilir. Dikkat, zaten ayı gözüktü. Galiba o. Hemen ben sniper'la bir destek atayım arkadaşa. Üstümüze doğru geliyor. Dikkat ettiyseniz. Hemen silahı değiştiriyorum. Ve kafasına doğru bir tane sıktığım zaman otomatikle bu iş olmuş oluyor. Efsanevi ayıyı öldürmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen atımızı çağıralım. Korktum birazcık. <laughs> Üstüme koşturunca bayağı bir korktum yalnız. Atın gelmesini bekliyorum. At hadi oğlum. Hadi çocuğum. Hep böyle yapıyorum. Atımız geliyor. Hemen bu arada ayımızın derisini alalım. Oyunun her şeyi güzel ya. Bacağı kaldırıyor, deriyi çiziyor falan. Ayı yavaş yavaş soyuyor. Çok güzel. Hoppala. Evet. Efsanevi ayımızı bunu hemen buraya istifliyoruz. Bu arada, bu arada böyle efsanevi şeyleri mesela ben giderken yolda vuruldum, öldüm. Ölünce normalde gidiyor ya bu arkadaki şeyler. Deriler filan, etler. Efsanevi olanlar gitmiyor. Direkt satış yeri var. Hemen onu da göstereyim size. Nerede, nerede, nerede? Neredeydi? Ha, burada. Bu satış yerinde gözüküyor. Yani öldüğünüz takdirde direkt burada. Hatta oraya gidelim. Bu şeyi de vermiş olalım. Siz de bir görün. Hemen silahlarımızı da çantamıza koyalım. Bu şekilde. Yakın zaten. Yani hızlı bir şekilde gideriz. Bu atlar ne? Yabani. Önemli değil. Yabani atlara gerek yok şu anlık.
Bazen oyunda değişik değişik hediyeler verebiliyor yani. Böyle hiç olmadık, ummadık yerden ummadık şeyler çıkabiliyor. Mesela Mustang diye bir at varmış. Ben yeni öğrendim onu. <clears throat> Hoşuma da gitti. Ne Wapiti. Çok az kaldı. Siz de görün diye gidiyorum şu anda. Tıt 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 tıt. Şuradan direkt aşağı insem daha makbul olacak galiba. Yok, uçurum varmış. Buradan düz gideceğim. Evet, tam olarak aşağıda olması lazım. Evet, şuraya arkadaşımız kamp yapmış. Bunun ismi Avcı. Bu avcı arkadaşımız kampını yapıyor. Biz de şuraya duruyoruz. İniyoruz atımızdan. Ya ayı postunu kaldırmamıza gerek yok. Hemen şuradan sat işaretinden direkt burada çıkması lazım ki buyurun. Ayı postu, efsanevi ayı postu. Hemen satıyoruz. Hem bize para kazandırıyor buraya getirdiğimiz için. Hem de satın al kısmından işler burada gözüküyor. Ayı avcısı mesela. Hemen ayı başı şapkası gelmiş bulunmakta. İstiyorsanız hatta alayım. Hatta alayım, kafamda o bulunsun. Bu şekilde ayının üç parça olarak geliyor. Yani daha doğrusu iki parça olarak geliyor. İki kere kullanabilirsiniz. Bir kürk ceketi için ama bir de bizon postu lazımmış üstün. Bir de burada da üstün boğa postu lazımmış bot için. Eldiven için yaban domuzu postuyla tavşan derisi. İşte bu şekilde. Ölseniz de zaten buraya geliyor bu. Sadece altmış dolar kazanamıyorsunuz benim gibi. Olay bu. Kafamda da ayı şeyi kaldı bu arada. <laughs> Olsun. Kalsın. Evet arkadaşlar. Bugün de ayı avladık. Efsanevi ayı. Legendary Bear. Daha doğrusu oyun ismiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O altın at mı? <laughs> Dikkatimi çekti. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayı avımız bu kadar. Diğer avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.